Kanser hastalarında beslenme, kanserin tıbbi tedavisi kadar önemli bir yer almaktadır. Çünkü biz biliyoruz ki şu an var olan kanser hastalarının yaklaşık yüzde otuz beşi kanserden değil, yetersiz veya yanlış beslenmeden dolayı hayatını kaybediyor. Bu sebeple kanser hastalarının beslenmesi mutlaka aldığı tedavi türüne göre kemoterapi, immünoterapi ya da radyoterapi veya e, cerrahi işlemler gibi mutlaka doktor ve diyetisyen kontrolünde planlanarak yenilmesi gereken besinler ya da yenilmemesi gereken besinler tedavi süreçlerinde ve tedavi sonrasında bunlar çok farklılık gösteriyor. Doktor ve diyetisyen tarafından ayarlanarak mutlaka takip edilmesi gerekiyor.